Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar artık şu büyü odasını yapalım diyorum. Çok çünkü çok uzun sürdü. Ben köylü sistemini e, arkadaşlar dün gör-, şey dün akşamüstü şey yaptık arkadaşlar. Canlı yayın açtık. Bir iki saat köylü araştırması yaptık ama bir türlü köylü bulamadık. Neler yaptık şeyde canlı yayında? Çok fazla şey yapmadık aslında. Eee şuraları kestik birazcık. İşte hemen ondan sonra son oyuncunun şeyine geçtim. Ee, son oyuncu Bedrock'a falan geçtik. U H C falan attık arkadaşlar. Ee, dün dediğim gibi arkadaşlar dört bin saati geçersek çok iyi olur. Köylüleri buradan aradım arkadaşlar. Bulamadık tabii ki de. İşte yapacak bir şey yok. Ben video çıkışında, yani video sonlarında, yani video bittikten sonra ben arayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir köylü sistemi yapacağım. Şu büyü odasını yapalım. Ben çoğu şeyi ayarladık artık. Zaten bir tek, e, evi yapmamız falan var. Orta yolu bir şey yapmayı düşünüyorum. Güzel bir şey yapmasını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım güzel olur. Hemen yapalım. Şimdi şuradan bir yemek alalım öncelikle. İyi. Şunu bir yiyelim. Önce yerimizi yapalım. Ondan sonracımı da bu şeyi yapalım. Ee, tarlayı falan toplarız. Ufak bir şey yapacağım için üç stek inşallah yeter. Şimdi, e, nereye yapacağımız yer şunun üstü olacak tabii ki de. Ufak bir şey yapacağım için şunu hafif kırdık mı tamamdır. Ee, yanlarını bir arada, aa, büyük yapmamız için lan büyük yapmamız lazım. O zaman buraya boş ver. Şimdi yerine sökmek istemiyorum. Şuraya yapak işte arkadaşlar. Büyük olsun bir de. Bir bakalım. Umarım büyü odasına yetecek şekilde yaparız. Ha, şimdi burası kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Böyle yapak olmazsa. Şey yanlış yaptık, pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Peki şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olsun bari. Yapacak bir şey yok. Gidip toplarız yap yetmezse.
Zaten üst tavanı şeyden kap şeyden yapacağım için sıkıntı yok. Başka bir blok yapacağım için sıkıntı yok. Bakalım. Daha var ya blok. Deneyelim arkadaşlar. Umarım yeter. Hemen büyü masamız odamız. He, artık büyü masa odası yapalım arkadaşlar yani. Güçlenelim artık, o zombiler bizden korksun. Şuradan şunu alıyoruz. Şuradan obsidiyenlerimizi alıyoruz. Şuradan kitaplarımızı alıyoruz. Ben <laughs> arkadaşlar tabii ki de kitabımız olmazsa olmazdır. Şöyle birazcık alayım. Bir stick daha alayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan e, bir tane büyü masası oluşturak. Büyü. Yes arkadaşlar, yes. Umarım bu da yeter de. on. Arkadaşlar umarım yeter. Çünkü e, uğraştırdı. Bunlar beni uğraştırdı. Zaten inekleri kese kese biriktirdim de. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Dur. <laughs> Hayır ya, ipeksi kazmamız olmadığı için. Arkadaşlar ipeksi kazmamız olmadığı için şunun yerine şöyle yap bakalım. Tamam, şuralara şey kapı yapacak zaten. Arkadaşlar ben şu duvarın bir kenarına falan ayarlayayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar devam edelim. Yaklaşık yarım saat bir şey yapmakla uğraştım arkadaşlar. Süper bir şey oldu karşınızda. Ee, üç, iki, bir. Bunu göstermeden önce aşağıdan şu sağa sola bir like butonu var. Ona bir basarsanız, bir de kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dararatat. Arkadaşlar yarım saat buna uğraştım ve yaptım. Arkadaşlar düşünerek yaptım, kimseden bakmadım. Ee, şey olarak aklıma yaptım yani, rastgele yaptım, bu çıktı ortaya arkadaşlar. Hemen şöyle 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 ve şöyle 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 ve şöyle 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 ve şöyle şöyle ortaya çekiyorum. üç, iki, bir, boom. Yes. Bakalım. Yes. Hemen gidelim elmas kazmamızı, büyümüzü basacak diyecekken basamıyoruz arkadaşlar. Levelimiz yok. Fakirik biz. Neyse. Ben diğer bölüme bir otuz kırk level kasarım arkadaşlar. Çaktırmadan. Unutmazsam.
Neyse arkadaşlar, şuradaki lapisleri alayım bari, oraya götüreyim de. Yapacak bir şey yok. Götüreyim bari. Arkadaşlar bölüm çıkışında elmas arıyorum. Böyle üç dört tane buluyorum. Elmas maden yerini değiştirmek lazım bir ihtimalle. Şuraya at gitsin. Buraya bir de bileme taşı lazım. Neyse onu biz video sonu çıkışında yaparız. Arkadaşlar şu tarlayı güzelce bir toplayalım beraber. Ee, Arkadaşlar e, hem de tarla toplayalım hem de size bir ufak bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar size dediğim gibi yani dün yorumlara dediğim gibi belki silmiş olabilirim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar o şöyle bir sıkıntımız var. E, Hani bin olunca para açılma aktif oluyor. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar bunu. Ee, bunu siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey daha var. YouTube'un kendi özelliğini olarak bir de dört bin saati geçirmen lazım. dört bin saati geçtikten sonra para aktif olmaya başlıyor. Yani paranızı o zaman alabiliyorsunuz. Arkadaşlar yani sizin yapabileceğiniz en basit şey videolarımı baştan başa sona kadar, baştan sona kadar izlerseniz ve e, o nasıl öğrenebiliyorum derseniz bu YouTube kanalımın e, benim izlenme yeri var. Onu izlenmeye bakıyorum iki yüz kırk en fazla. Arkadaşlar attığım videoma emek veriyorum. Lütfen e, lütfen yani arkadaşlar şey yapalım. Dö-, videomuzu tamamen izleyelim ki hem ben göreyim hem siz de faydanızı görün arkadaşlar. Şöyle. Yani arkadaşlar. Hadi anladınız siz işte ya. Şu dört bin saati geçersek çok iyi olacak. Aa, dört bin saat basit zaten arkadaşlar ya. Sadece bütün videolarımı baştan başa izlerseniz, hepiniz mesela şu gelen kişiler hepsi baştan başa izlese şimdiye dört bin saat mi kalır? Maşallah. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecektir, Ar-, Bilal abi, e, peki bin abone olunca bir çekiliş yapacak mısın ya da bir canlı yayın ya da şey ya da böyle bir özel bir şey. Arkadaşlar, e, şimdi şunu demek istiyorum. E, şu an o tam belli değil yani bir çekiliş işi. Abim bir diyor ki dört bin beş bin arasında, e, biraz daha geliş diyor. Hele bir adam akıllı para aktif olmaya başlasın ve her şeyi öğren diyor. Ondan sonra çekiliş yap diyor. Tamam abi dedim. Yani, e, size diyeceğim şey ki şu. E, sadece o abinin dediği gibi yani saat, e, o dört bin beş bin civarında zaten hızlıca artık bin olduktan sonra artık daha iyisini alırız arkadaşlar ya. Hemen şurayı da şöyle yapalım. Ar-, arkadaşlar yalnız bayağı bir koyun, e, var dışarıda. Şuna bakın arkadaşlar. Aslında bunların bazılarını kesmek lazım. Şimdi şuraları hemen şunları bir, e, yedirek. Bayağı bir var koyun zaten. Şöyle. Şöyle.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle iyice ama iyice arkadaşlar. Hey. Şöyle. Maşallah. Arkadaşlar ben sizlere ufak bir sihir yapayım. Kaybolacaklar. Hokus pokus. Pokus. Allah Allah. Nereye gitti acaba arkadaşlar, çaktırmayın. Nereye gitti acaba bu koyunlar ya, koyunlar. Çaktırmayın, çaktırmayın. Cennete gittiler, cennete. La la la. La. Hadi bir tanesi avlayacağım bak, bir tane avlayamadım, neyse. Bak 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 şunlara bak arkadaşlar, direkt büyüyor ya. Bizim ağacı bak arkadaşlar, bizim acil köylü bulmamız lazım. Köylü yok mu? Akşam olmuşken biraz köylü var mı diye bakalım sağ sol arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Şimdi birazcık araştıracağız arkadaşlar. Yalnız var ya, iyi yemek çıktı var ya. Şu, bak şu ağaçlar hep gereksiz. Burada duruyor. Sonra da benim canımı sıkıyor bu ağaçlar. Bizim ladini toplamamız lazım arkadaşlar ya. Nasıl arkadaşlar? Güzel olmuş mu yerimiz? Şöyle iyice göstereyim. Aslında buraları aydınlatmak lazım. Var mı üstümüzde meşale? Olmaz mı? Her zaman. O neydi lan? Havadan bir şey düştü. <laughs> Neyse. Şuraları iyice aydınlatak da. Dur. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şurayı da aydınlatak. <laughs> Evimizin kenarındaki toprakları da sökek birazcık dur arkadaşlar. Düşünsene de şuradan birden zombi köyü çıktı. Hmm. Çıksa keşke.
Yok arkadaşlar. Kaç. Dur, orada birkaç tane zombi gördüm arkadaşlar. Onlara da bakalım da. Olmazsa videomuzun sonuna gelelim. Şunu da öldüreyim de. Tamam arkadaşlar, yatalım, sabah olsun. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber hem tarlamızı topladık hem de güzel bir ee, büyü masası odası yaptık. Artık daha güçlüyüz arkadaşlar. Ee, artık zombiler bizi ısıttıramayacak. Neyse, ben bu otuz level oluruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.